Bu fotoğraf, ailesi yaşam destek ünitesinin kapatılması kararını imzalamadan birkaç saat önce çekildi. Sarı saçları ve en sevdiği oyuncağı Mickey Mouse'la makinelere bağlı yatan çocuk 2 yaşındaki Dylan Askin. Dylan'ın annesi Kerry ve babası Mike, dünyanın en zor imzasını atmadan önce günlerce direndiler. Doktorlarla tartıştılar, hastane yönetimiyle karşı karşıya geldiler. Ancak onları ikna eden şey Dylan'ın acı çekiyor olması ihtimaliydi. Doktorlar hayatta kalma şansı olmadığını, onu makineye bağlı tutmanın hiçbir işe yaramayacağını söylüyordu. Ve sonunda acılı aile o imzayı attığında vedalaşma zamanı gelecekti. Dylan dünyaya geldiğinde ailesinin neşe kaynağı olmuştu. Son derece güler yüzlü ve hareketliydi. Ama 2015'te yılbaşı günü öksürmeye başladığında ailesi bir şeylerin yanlış gittiğini fark etti. Oyuncaklarına ilgi göstermemeye, en sevdiği şeyleri bile yememeye başlamıştı. Ailesi onu yakındaki bir hastaneye götürdü. Sıradan bir soğuk algınlığı ya da grip olduğunu düşünüyorlardı. Ama ne yazık ki duyacakları haber en kötüsüydü. Solunum ve kan testleri sonrasında doktor bir dizi farklı görüntüleme talebinde bulundu. Akciğerinden alınan patoloji sonucu çıktığında Dylan kreşteydi. Acı bir tesadüf eseri doktor aileyi hastaneye çağırdığında Dylan da nefes darlığı nedeniyle kreş sorumlusu tarafından acilen hastaneye doğru yola çıkarılmıştı. Ambulansta kalbi duran Dylan aralıksız müdahaleyle hayata döndü ve yoğun bakıma alındı. Kerry ve Mike'a Dylan'da 200 binde bir rastlanan nadir bir akciğer kanseri türü saptandığı söylendi. Doktor bir anda gözyaşlarına boğulan aileye henüz geç olmadığını ve hastalığın tedavi edilebileceğini söyledi. Ama işler her geçen gün kötüye gitti. Akciğerleri çöken Dylan solunum cihazına bağlandı. Ailenin tek yapabildiği dua etmek ve gece gündüz onun yanında olmaktı. Karı koca bir an olsun odanın kapısını terk etmiyor, tanıdıkları herkesten oğulları için dua etmelerini istiyorlardı. Dylan'ın yaşam destek ünitesine bağlanmasının üzerinden 2 hafta geçtiğinde doktorlar artık geri dönüşü olmayan bir noktaya gelindiğini açıkladı. Yaşama şansı kalmamıştı. Makinenin kapatılması için ailenin onayı gerektiğinden onlardan karar vermeleri istendi. Ancak Kerry ve Mike oğullarından vazgeçmek istemiyordu. Doktorların tüm anlattıklarına rağmen bir mucize bekliyor, Dylan'ın yaşama tutunmasını umuyorlardı. Ama günlerce süren tartışmanın ardından sonunda ikna oldular. Oğullarının daha fazla acı çekmesini istemeyen anne Kerry formu imzalayacağını söyledi. Mike ise buna karşı olsa da imza atmayı kabul etti.
O gün anne ve babasının yanı sıra aile büyükleri, akrabalar ve yakın arkadaşları da hastaneye gelerek tek tek Dylan'la vedalaştı. Acı veren bu veda töreni sona erdiğinde artık makineyi kapatma zamanı gelmişti. Gözyaşları içinde oğullarını son kez öptüler. Ardından sistem kapatıldı ve Dylan solunum desteğinden de çıkarıldı. Ama o sırada doktorların hiç ihtimal vermediği bir şey oldu. Dylan makine kapatılmasına rağmen mücadele ediyordu. Durumu fark eden ekip panik halinde onu monitöre bağladı. Kalp atışı normale dönüyor, kendi başına nefes alarak hayatta kalmak için çabalıyordu. O anlarda tüm sağlık ekibi ona yardımcı olmak için müdahale ediyordu. Kerry ve Mike bu kez sevinç gözyaşları dökmeye başladılar. Bir hafta boyunca durumu her geçen gün daha iyiye giden Dylan önce yoğun bakımdan servise alındı, ardından taburcu oldu. Sonrasında ise zorlu bir kanser mücadelesi başladı. 3 kez kemoterapi aldı. Yakınları maddi açıdan da oldukça yıpratıcı olan bu süreçte onlara destek olmak için bir bağış hesabı açtı. Binlerce kişinin hem duaları hem de maddi katkılarıyla bu süreçte Dylan'ın zaferiyle sona erdi. Sonunda eski sağlığına kavuşan çocuk okula döndü ve herkesin gözdesi oldu. Anne Kerry, oğlunun onlara en büyük dersi verdiğini, kendisinden umudu kesmekle ne kadar büyük bir hata yaptığını anladığını söyledi. Attığı o imzadan çok pişman olduğunu da dile getirdi. Birçok kişi aileye hastaneye dava açmaları konusunda ısrar etse de çift bunu yapmadı. Peki siz olsanız ne yapardınız? Cevaplarınızı bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.